Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz. Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bakan
Selamun aleyküm.
Selam. Selam. Babası.
Öyle mi?
Valide.
Elhamdülillah.
Mahmut Ebu Neda adım.
Ebu Neda.
عافية ومستشفى التركي راحت وانقصفت واحنا جواها. أنا كل أحلامي راحت وكل طموحاتي ونفسيتي كلها متدمرة. يعني احنا مرينا بشيء يعني جدا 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 صعب. أنا بتمنى أخذ الإقامة.
Gerçekten çok zor bir dönem içerisinde geçtik. Özellikle de Gazze içerisinde artık yaşam umudumuz kalmadı. Benim bütün rüyalarım, hülyalarım, gelecekle ilgili planlarım Gazze ile birlikte yıkıldı. Türk hastanesindeydim. Türk hastanesi saldırıya maruz kaldı. Orası da yıkıldı. Dışarıda aynı şekilde kız kardeşimi kaybettim. O da hayatını kaybetti. Saldırılarda öldü. İlik nakli olması gerekiyor. Bu bağlamda zaten kendi donör olarak kardeşlerine bakılması lazım. Kardeşleri buraya getirilebilirse oradan ilik örneğini de alıp belki burada başarılı bir operasyon geçirebilir.
مصاري ولا فلوس ولا أي شيء ولا يعني جينا بس طول.
Sadece üzerimizdeki kıyafetlerimizle geldik. Yanımızda hiçbir şey yoktu. Böyle apar topar çıktık. Ne kıyafet, ne para, ne bir şey. Kun murtah.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bu hastamız çocuk yaş grubunda olduğu için Mahmut Kadir ve yandaki hastamız. Bu iki hastamızı çocuk hocalarımızla beraber takip edeceğiz.
Neriman Hanım takip ediyormuş efendim.
Neriman Hocam ve Ayça Hocam'la beraber takip edeceğiz.
Aşçıbaşısın galiba.
يبدأ طباخ ماهر.
صحيح. أريد من زمان نفسي أقابل براك وأطبخ أنا وهو.
<laughs> Burak'la birlikte uzun zamandan beridir beraber olup beraber yemek yapıp istemiştimdir.
Burak Cezler.
Burak Cez, evet. Aşçılardan bir tanesi. Cezene Burak. İşte herkes görevini çok iyi bir şekilde yerine getirdi. الأطباء يعرفونهم، ممكن يصورون، يعرفون أيضا السوابق يعني. كيف الآن ابتسام؟
Pelvik kemik kökenli, leğen kemiği kökenli bir sarkom. Orada da aslında uygun tedavi 5 gün kadar almış ama uzun süreç, oldukça uzun bir tedavi. Her şey yolunda gitse bile bir yıla yakın tedavi alması gerekiyor. Bir yıla yakın tedavi alması gerekiyor. Biz tedavisine kaldığı yerden buradan devam edeceğiz.
سيستمر إن شاء الله. لا شك أن المعالجة ستتطلب وقت طويل، ربما لمدة سنة. Benim beş çocuğum ve anneleri orada kaldılar.
Gazze'de mi, Refah'ta mı?
أين هم الآن؟
خان يونس.
في خان يونس'ta.
Ha, Han Yunus.
كلهم الآن في خان يونس.
خان يونس في مدارس الأونروا.
Oradaki UNRWA'ya ait Birleşmiş Milletler'in Filistinleri destekleme ajansının binası var. Bu bina içerisinde kalıyorlar. Allah أعانكم الله إن شاء الله.
في أمان الله. Selamun Aleyküm.
وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله.
كل شيء تمام.
Şimdi tespitlerde durum ne?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanım, gelen 27 hastamızın 25'ini ben ve ekibim devraldık. İki hastamızın genel durumu nedeniyle yoğun bakımda takip ediyoruz. 25 hastamızın 23'ü bu katta, ikisi bir iki alt katta. Biz tümden onkolojik değerlendirmelerini burada baştan yapacağız. PET BT'sini, kraniyal MR'ını, kalça ve femur MR'ını ve sonuçlarıyla beraber tedavi devamı açısından ve ilgili bölümlerin konsültasyonlarıyla beraber tedavi devamı açısından değerlendireceğiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Tabii sizden beklentimiz de o.
الرجل طيب طيب زي ما بيقولوا اسم على مسمى.
Bizde ismiyle müsemma derler.
İsmi Tayyip.
طيب طيب يعني دليل بسم الله ما شاء الله يعني.
يا
İsmiyle müsemmasınız. Bu tutumunuz bizimle olan kardeşliğinizin de bir göstergesi.
بصراحة حضرتهم ما قصروا معنا بالمعبر، كل الطاقم اللي كان موجود بصراحة يعني
Sağ olsunlar. Sağlık ekibi de bize sınırda özellikle çok yardımcı oldular. Tüm ekip çok iyiydi.
جد جد يعني عن جد أخوة عرب بمعنى الكلمة.
Gerçek anlamda kardeşliği sizden gördük.
كلنا يعني ما قصروا معنا بالمرة.
Hiçbir şekilde hiçbir zorlukla karşılaşmadık.
ومعروفكم مش حننساه بالمرة، وإن شاء الله يا رب يا رب يجمعنا فيكم، تشرفونا على القدس ونرد لكم معروفكم اللي عملتوه معنا.
Ve bu bize yaptığınız ilk iyilik de değil. İnşallah sizler de bir gün gelir Kudüs'e gelirsiniz. Bu iyiliklerinizin karşılığını bizler de sizlere orada eda etme fırsatı buluruz.
ويجمعنا هيك على خير وسلام. وأكيد أكيد أكيد مش حتنسوا أهل غزة كمان، يعني كلهم أنتم عارفين الوضع عندنا في غزة كيف.
İnşallah.
Gazze halkı da unutmayacaktır sizi.
Peki, biz müsaade isteyelim.
Nahnu nesta'zin. Nahnu nesta'zin.
شكرا كثير لكم بصراحة، يعني معروفكم كثير كبير جد.
Çok teşekkürler. İyiliğiniz çok önemli. Çok büyük.
Hayakallah.
شكرا شكرا.
Selamun Aleyküm.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aleykümselam.
السلام عليكم ورحمة الله.
كيف حالك؟
والله الحمد لله، الحمد لله. كيف حالكم أنتم؟
Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah.
شكرا على جهودكم واستقبلتونا واكرمتونا في هالكرم.
Çabalarınız için teşekkür ederim. Yani bizi kabul ettiniz, onurlandırdınız, ikramda
شكرا كثير كثير كثير.
للأمانة كان الشعب التركي والإخوة في
bulundunuz.
آه.
المستشفى أحسن من أهلنا، استقبلونا استقبال ما شاء الله عليه.
Yani gerçekten de hem Türk halkı hem de buradaki hastanedeki kardeşlerimiz evimizdeki gibi.
بس يا سيادة الرئيس عندي طلب واحد، زي ما انقذت المرضى انقذ الأطفال اللي بيموتوا بالشوارع.
Şu anda durum ne?
Sayın Cumhurbaşkanım, bu hastamız Mehmet Ünör'ün operasyon öncesinde kemoterapi orada başlanmış. Toplam 5 kür almış. Son kemoterapisi yine savaş nedeniyle yarım kalmış. Biz bu hastamızın da görüntülemelerini istedik. Bir 3 kür daha eğer burada her şey yolundaysa tedaviye devam edip sonrasında operasyon olacak. Yani
جرعة 21 يوم بالحرب رحت تحت القصف ورحت وأخذت واحد.
İnanın saldırılar devam ediyordu. Buna rağmen bombardıman altında ben hastaneye gidip kürüme devam etmek istedim orada.
آه.
Ama maalesef biliyorsunuz savaş durumunda.
يعني سمعتوا في تركيا إيش سووا؟ كنا هناك تتأخر لأنه مش كويس على حياتك يعني.
Çünkü doktor şunu demişti, eğer gelmezsen bu senin için hiç iyi olmayacak, hayatını olumsuz etkileyebilir.
احنا سألنا الدكتور، تواصلنا معاه.
Doktorumuzla sürekli iletişim halindeydik. Onun için o şartlar ne olursa olsun gel dedi, ben de gittim.
Yes.
Ne gerekiyorsa onları burada inşallah yapacağız.
ونحن سنقوم بما يتوجب inşallah.
شكرا كثير كثير كثير، شكرا.
Çok teşekkür ederim.
ويضلوا ذخير للشعب التركي والفلسطيني وكل الشعب يا رب.
Rabbim sizi korusun inşallah. Hem kendi halkınıza hem Filistin halkına, tüm halklara lider ve onur kaynağı olarak Rabbim sizleri baki kılsın.
Amin.
تحياتنا تحياتنا.
En içten selamlarımız.
Hayakallah.
En içten selamlarımız.
Emanillah.
في أمان، في أمان الله.
Yeşfik inşallah.
يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة.
Allah sağlık versin. Allah sizlere sağlık versin.